Bir uyuşmazlık var bildiğiniz.
Gürkan! Gürkan! Abi siz takviye kuvvet isteği bence buraya.
İstedik, ben söyledim müdüre. Bak, Ben söyledim kendisine.
Abi burası çok fena olur.
Bak müdüre söyledim ben.
Ha.
İnanmadı.
Abi burası çok fena olur.
Ben söyledim kendisine.
Ee,
Haydi. Sosyal mesafeden ceza işlem uygularız. Herkes dağılsın buradan.
Bartın Belediyesi halk otobüsleri şoförleri ile Esenyurt dolmuş şoförleri arasında ne yazık ki bir tartışma çıktı. Bu tartışma sonucunda da çok sayıda halk otobüsü şoförü ve Esenyurt şoförü gözaltına alındı sevgili izleyenler. Daha ileride de hemen tartışma devam ediyor.